İlk defa burada bir şarkıyı çok azını söylemiştim.
Hangi şarkıydı?
Kalbimin tek sahibineyi.
Evet.
Ve şu an şarkı 75 milyon YouTube'da Türkiye'nin en çok izlenen klibi gelmiş geçmiş.
75 milyon. Evet.
Geçemediğim bir video var. Bilenler bilir. Balıkesir'in çılgın eşekleri.
Evet.
Yakın zamanda onu da geçeceğim.
Bir de o varmış, doğru.